Arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, akşam gece olmuş. O yüzden creeper'lar var. Evet, patladı. Olur Allah, arkamdaymış. Evet arkadaşlar, öldük. Ve eski doğduğumuz yerde doğduk arkadaşlar. Geri yani yürüyeceğiz. Ara ararız, buluruz. Şöyle ileri doğru gidelim biz arkadaşlar. Şöyle çıkayım. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda ilerledik. Ee, işte burada lama var. Gezelim. Belki köy buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köy de yok. Biraz taş kıralım. Evet arkadaşlar, yakında demir varmış. Meşaleyle girelim içeriye. Evet arkadaşlar, elle kırmaya çalışıyorum ya. Evet, birinci demirimizi aldık. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Şöyle bizim odunumuz çok yok. Odun keselim. Evet arkadaşlar, odun kesiyoruz. Tam şu odunları alalım. Şöyle çevirelim. Sonra şöyle bir tane yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle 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 yapalım. yirmi tane oldu. Tamam arkadaşlar. Evet. Orada bir örümcek var. Geliyor. Bak, gelme. Aydınlık. Ben gelme demedim mi? Evet arkadaşlar, şuradan şöyle geçelim.
Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, kırıyoruz. Evet, kırıldı. Hazan gideriz de şu an baltamızı yenilemek gerekiyor. Tehlikeli. Yani şeyden dolayı. Böyle şey yapalım. Çubuk yapalım. Hmm, şöyle çubuk. Şuradan şöyle bir balta. Bir tane kazma yapalım. Tamam. Sonra ne yapalım? Biraz meşale yapalım. Tamam arkadaşlar. Gece oluyor. Şimdilik böyle yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada creeper var. Şu baltayı kaldıralım. Şöyle yenisini atalım. Şunu da kaldıralım. Yenisini atalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Creeper'lar orada. Orada su var galiba arkadaşlar. Evet. Creeper burada. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Patla. Heh. Evet arkadaşlar, arkadaşına zarar verdi. Şu an bunu da keseceğim. Bekleyin arkadaşlar, ben de bir yerden gelip geliyor. Gidip geleyim. Evet. Buradayım. Tam öldü. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Burada bayağı iyi yaptık. Burada nasıl var? Galiba bu maden bu kadardı. Şuradaki kömürü alalım çıkalım. Evet arkadaşlar, şuradaki kömürleri alalım. Çıkalım. Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, yukarı çıkma zamanı. Yukarı toprakla çıkalım. Evet, yukarı toprakla çıkalım. Çıktık arkadaşlar. Hmm, acıtıyorum. Acıkıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim, şunları yiyelim.
Yalnız yemeğe çok ihtiyacım var. O yüzden evet, şunu yok edelim. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Belki bir tane daha mağara buluruz derken siyah bir koyun buldum. Bunu da keseyim. Evet arkadaşlar. Öyle gidelim bu mağaradan yani. Evet arkadaşlar. Şu anda yok. Hiç mağara bulamadım. Evet arkadaşlar, inek eti yiyeceğim. Bunu öldürmeyeyim. Bunun yavrusu var. Buradaki şey değil. Yok edelim. Evet arkadaşlar. Gidelim. Evet, burada çukur var. Orada mağara mı var? Evet arkadaşlar, hiç mağara yokmuş. Nedense hiç mağarada bulamadım arkadaşlar. Çok az mağara var. Büyük bir mağara bulursam oradan işte şeyler de kırarım. Her şeyi kırarım arkadaşlar da. Ha, orada şey var. Hasar yedik. Orada mağara var arkadaşlar. Şuradan mağaranın içine yavaştan girelim. Evet, bu kadar mıydı mağaracık? Aha, işte buldum. Bakın arkadaşlar. Durun, savaş, savaş başlayacak birazdan arkadaşlar. Yemeğimizi yiyelim. Gidelim. Şimdi arkamdan hiçbir şey gelmiyor. Aa, iskelet var burada. Şu iskeleti yok etmek gerekiyor arkadaşlar. Yok, şuraya yapalım. Evet, iskelet gitti arkadaşlar. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Evet, buraya aldık arkadaşlar. Gidelim. Buradan mı gidecek? Aha arkadaşlar, orada bak şeyler var. Bak orada grif şey var. Buraya dikkat. Evet. Ben gideyim, arkamdan kesinlikle gelecek.
Evet, burada şey yok. Bunun üst katına çıkacağız arkadaşlar. Onun üst katında ne varsa artık. Evet arkadaşlar, burada. Geliyor. Gelme. Ölmüştür arkadaşlar o. Evet, sonra şöyle koyalım. Hala ölmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gittikçe küçülüyor. Buradan mıydı arkadaşlar? Evet, burada da bir şey yok. O zaman aşağı doğru inmeye başlayacağız arkadaşlar. Olur olmaz, ben buraya doğum yerini ayarlayayım. Evet, sudan boğuldu. Allah'ım ya. Neden hiçbir yerde güzel bir şey yok ya? Evet arkadaşlar, buradan çok atlayınca çok hasar gidecek için. Ha, şuradan şöyle gidiyoruz. Yok, buradan çıkmıyordu. Çıkışı unuttum ya. Şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gece olmuş. Sabah yapalım. Evet, burada bir büyük misafir. Burada da çok fazla misafir var. Sen git. Arkamdan da geliyorlar. Of. Çok hızlı kötü vurdular arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı şey oluyor. Yani. Evet arkadaşlar. Bayağı hani hiç gereksiz, çok gereksiz mağaralara girdik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Kesin buradan da olmuş şey çıkar arkadaşlar. Şuraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar bakalım. Bu bölümde yirmi dakika yaparım arkadaşlar. Oo, ne kadar büyük. Hmm. Allah arkadaşlar. Çok kötü düştüm.
Ulan buna şey yapmadık ya. Limon sıkmadık ya.
Evet şunu şöyle çıkalım çıkalım. Evet arkadaşlar. Peki domuz keselim arkadaşlar. Şöyle koşalım keselim. Evet arkadaşlar. Evet domuz kestik. Hı, tamam geldi. Gelelim arkadaşlar. Tamam doyduk. Arkadaşlar orası çok güzel. Şuradan direkt böyle cumbala diye atlıyorum. Böyle gidene kadar. Böyle arkadaşlar çıkalım. Buradan arkadan zombiler bize vurabilir. Buradan yemek yemek zorundayım arkadaşlar da. Hmm. Evet arkadaşlar bakayım. Heh. Evet. Kırıldım. Aha gördüm. Arkadaşlar şu taş baltalar çok hızlı kırılıyor. Da ben çok sık kullanıyorum. Evet arkadaşlar. Bayağı şuradan böyle bayağı keselim. Elle keseceğiz artık. Biz elle kesiyoruz. Kazma var. Evet arkadaşlar yani şu an öyle gidiyoruz. Bakın şu kazmayla da şunu vuralım. Böyle iki attık. Hmm. Evet arkadaşlar bayağı kesiyoruz. Gel seni inek etiyle döveceğim. Evet arkadaşlar şu anda gitti. E, yemeğimizi yiyelim. Şunda da böyle devam edelim. Bum diye dalalım.
Evet arkadaşlar, ben yeni crafting table'dan bayağı balta yapacağım. Şunu kaldır. Şöyle. Şöyle. Şunları da kaldıralım. Şöyle. Şu fırın şurada öyle kalsın. Tamam. Şu taşları şöyle alalım. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle atalım. Şuradan iki tane yapalım. Sonra arkadaşlar hem şunları şöyle yerleştirelim. Bunu böyle, bunu böyle. Bunu da böyle koyalım. Şunu da kıralım. Evet, şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, artık yani gitme zamanı. Evet arkadaşlar, benim üç tane yünüm olmuş mu? Olmuş. Kendime yatakta yapabilirim arkadaşlar. Hemen yatak yapalım. Kendime deriden bir tane zırh yapayım arkadaşlar. Hiç olmazsa da biraz korur. Evet arkadaşlar, korur en azından biraz beni. Hmm, nerede yatağımız? Heh, orada. Evet, yatağımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu kıracağız arkadaşlar. Hem nerede? Bence bir tane yemek yeter. O yüzden şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum da. Evet, burada şey var, mağara var gibi. Evet, mağara yokmuş arkadaşlar. Hiç mağara da yok arkadaşlar, bulamadım.
Bu ütülenir mi?
Hop. Hop hop hop.
Bu beyaz ütülenir mi?
Evet arkadaşlar, gidelim. Hop hop. Evet, biraz can depolayalım.
Ya ütüle çok buruşuk bu görünüyor. Az önce ütülenir dedin ya.
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyorum. Hoppa. Aha, burada dolu inek var. Bu sefer kazmayla yok edeceğim. Ne çok hızlı balta gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda buldum. Evet, gidelim. Böyle. Hiç mağara bulamadık arkadaşlar. Mağara arıyorum. Mağara bulabilirsem çok sevinirim.
Arkadaşlar bunun bu ikinci bölümdü. Üçüncü bölümün gelmesi için altı abone olursa gelecek üçüncü bölüm. Sonra bir panda var burada. Hadi yumruk atalım. Attım. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet, yeni bölümün gelmesini istiyorsanız altı abonede yeni bölüm gelecek arkadaşlar. Yeni bölüm altı abonede. altı abone, abone gelmeyebilir biliyorum. Zaten çoğu kişi altı aboneye da atmayacak. Sizden az bir şey istiyor. Bir abone koy atsanız bitiyor arkadaşlar. Lütfen. Bir tane abone atın arkadaşlar, bitsin. Evet arkadaşlar. Bir tane abone atın bitsin. Evet, şuna şöyle çıkalım. Orada kuş var. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatacağım. Yemeğimi yiyeyim. Şurada videoyu belki arkadaşlar kuş evcilleştiririm. Bekleyin arkadaşlar, kuş evcilleştireceğim. Şöyle kıralım şunları. Gelsin elimize. Sonra da kuşları verelim. Evet. Evet, kırıyoruz. Evet, beş tanesi yeter bence. Evet arkadaşlar. Evcilleştiremiyorum galiba. Evet, tam yetti arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bindi sırtıma. Şu anda sırtımda bindi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Bay bay.